Bir saniye. Ne oluyor? Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Rainbow Friends oynuyoruz. Hazırsanız o zaman bir geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başlıyor. Bakalım, sesini açalım. Ne oluyor, ne oluyor, bu ne, bu ne? Aa, tuhaf dünya, tamam. Buradaki gizemleri çözeceğiz zannedersem. Ne oluyor? Yol değişti. Ve gidiyoruz. Hadi bakalım. Rüzgardan mı değişti? Kendi kendine mi değişti bilmiyorum ama. Hayır ya. Kötü yol. Kaza yaptık. Ne oldu? Murat Demir. Aa. Onu da biri aldı. Ne oluyor bilmiyorum ama. Welcome, hoş geldin, yardımına ihtiyacım var diyor. Ne yapıyor herkes böyle böyle ya? Ne? Oyuncaklar falan var. Ne oluyor? Sesini full açıyorum. Bloklarım düştü. Tek yapman gereken onları bulmak ve yerine koymak. Aa, bol şans, tamam. Bu ne, bu ne? Aa, saklanma şeyi. Çok iyi. Bakalım. Bunlar blok değil herhalde. Evet, nereden bakılıyor? Yok ki burada pek. Ne? Korktum ya. Bu saklanma şeyi. Ne oluyor? Tamam dur. Şuradan gidelim. Nereden buldunuz? Şurada olmalı büyük ihtimal, değil mi? Ben şuradan gideceğim. Şu an o kadar tırstım ki. Bu ne? Saklanma yeri. Evet, ne oluyor? Ne yapıyorsun burada? Blokları bul ve tamam, onları takip et diyor. Tamam tamam. Biraz hızlı gitse çok iyi olacak aslında. Tamam. Başka blok yok ki. Bakalım, blok bulamadım ben. Bakalım, aa, bu ne? <laughs> Tamam, çok güzel, bayıldım, harika. Aha. Allah. Hayır ya.
Şu an olmaz, şu an olmaz. Lütfen git. Çok korktum arkadaşlar. Kaç kaç. Of, blokları bulup yerine koymamız gerekiyor acil. Nereden bulacağız? Her yere bakmam gerekiyor. Bu ne? Var mı burada? Burada blok falan yok ya. Allah bismillah. Gerçek sandım ya. Ne? Çıkamıyoruz herhalde. Burada dur kalmayalım da sıkışıp. Buradan nereye gidiliyor? Buradan geçmiştik değil mi? Bakın 1, 2. Aşağı atlasam ölür müyüm? Tamam. Şuralara falan basalım. Buradan nereye? Vay, değişik bir yermiş. İlk bir şuraya bakalım, ondan sonra diğer yere de gideriz. Gerçekten çok değişik yerler var. 5 tane kalmış. 5 tane daha blok bulunca bitiyor. Tamam. Bakalım bulacak mıyız? Ne oluyor? Ben ne yapmaya çalışıyorum ya? Bul ve geri götür diyor. Ne oluyor? Ama burada da bir yer var. Bir saniye. Ne oluyor? Çabuk çabuk. Nerede? Bir dakika, ben çıkacağım. Neden herkes kutu şeklinde ilerliyor? Burada mı yoksa? Şuradaydı diye hatırlıyorum. Evet, buradaydı diye hatırlıyorum. Şunu bir... Of, bu ne? Nerede? Nerede bilmiyorum ama ben de bayağı cesaretliyim. Şey diyorum. Tiyatro ne ya? Of, bu ne? Bir dakika, şu an bir parlaklığı iyice açalım. Çok göremiyorum ama buraya saklanırız gelirse falan. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Öldün diyor ya. Öyle arkadan gelinir mi ya? Yeniden doğma diyoruz ama yok işte. Lobiye dön diyelim. Tekrar oynayalım. Bir tek bu mu ya? Cidden bir tek bu mu? Dur ben de geliyorum. Ben de geliyorum. Hayır ya. Tamam hadi gelin. Çok iyi değil mi? Oyunda zıplama denen bir şey yok. Zıplama olsaydı ölmezdim. Ama zıplama yok. Burada bekliyorum. Gerçekten burada kalacağım ya bu sefer. Hah, tamam. Bakalım bir saha gezisine çıkmak. Bu sefer farklı bir şey olsun bence ya. Hep aynı şey mi böyle? Chapter 1. Ha bu chapter 1. Tamam hallederiz ya. Tamam. Diğer oyuncuları beklemek 10. Tamam. Hadi gelin gelin. Gelin. Rusça yazmış, ne yazmış? Enem y rap yazmış. Neyse gidiyoruz. What? Tuhaf dünya işte bu şey olacak. Tamam, okey. Ha tamam, ben o eli görmemiştim. Şey yapmış onu, siyahi varlık. Siyahi varlık. Hadi girelim. Tamam. Şimdi amacımız blokları yerleştirip buradan kurtulmak değil mi? Doğru biliyorum değil mi? Ben yokum, şu kız gitti. Öldü, bitti, tamam. Ama haksızlık yani. Kimin seçileceğine yani o kendi karar veriyor. Welcome, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Ben neredeyim? En arkadayım. Bakın şuradayım. Neyse. Evet, bu bloklar düşecek falan filan işte ya. Ne kadar yavaşlar değil mi? Hadi bulacağız. Bloklarım düştü. Tek yapman gereken şey onları bulmak ve geri koymak. Tamam. Bol şans. Sağ ol. Sağ ol. Evet. Hadi bakalım başlıyoruz. Aldım. Tamam. Gidiyoruz. Ama kaptırmamam gerekiyor arkadaşlar bu blokları. Ne oluyor? Bismillah ya.
Oha. Neyse dur ben şunları takip edeyim de kaybolmayayım. Buradan çıkacak değil mi? Hep buradan çıkıyor ya. Al bunu da. Nereye koyuluyor ya? Buradan gidiliyor, tamam. Çok dikkatli gitmemiz gerekiyor ya. Kesin karşıma çıkacak ya. Nereden? Ha. Buradanmış. Ben sadece şu çocuğu takip edeceğim. Tiyatroya geri götür. Mavi blokları takip et. Güzel. Buradan buraya herhalde değil mi? Doğru, evet. Tamam, gidiyoruz. Hadi bakalım. Burada yok. Gidelim. Tiyatro. Hadi. İkisini de götürdüm ve 10 lira kazandım. Dur şu an korkuyorum. Sesler geliyor. Hayır hayır. Ben kutuyum. Vallahi kutuyum ben. Vallahi kutuyum gerçekten. Kaç. Kaç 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 kaç. Allah'ım çok korkuyorum. Şuradan gidelim. Geliyor mu? Bu ne? Burası neresi? 13 tanesini bulmuşlar daha ya. Dalga mı geçiyorsunuz? Hadi gidelim. Başka nereye gidilebilir? Tiyatroya direkt buradan da gidiliyor. Aşağı atlıyoruz herhalde değil mi? Bilmiyorum. Heh. Güzel, iki tane daha blok buldum. Çok güzel. Nerede? Belukat bulundu, belukat bulundu diyor. Ne belukat ne? Aa, burası neresi? Dur yerde de vardır blok. Bakıyorum. Ne oluyor, ne oluyor? Evet, bakar mısınız? Şuradan da gidilebiliyor. Ha dur, zaten biz buradan geldik. Şimdi gidelim hadi bakalım. Şu kız niye oraya gidiyor? You only slowed me down. Neden böyle bir şey yazmışlar? Zıplayamıyorum ya. Zıplasam giderim de. Şuradan bir yere gidiliyor mu? Büyük ihtimal evet. Tamam, buradan gidiyoruz. Başka nereye gidilebilir? Şuradan gidelim.
Oo, bu ne? Tamam arkadaşlar, burayı da bir inceleyelim. Ben burayı bir inceleme altına alayım ya. Ne oluyor? Ya korkuyorum var ya, o kadar tırstım ki şu anda. No escape. Hayır. Korkuyorum ya. Çık tiyatrodan. 3 tane kaldı ya, son 3 tane. Ne oldu? Buldular mı? Sağ oluyor. Umarım mavi seni daha fazla bir şey diyor. Tamam, blokları bulduk. Bu ne? Bu bildiğimiz Poppy Playtime. Neyse, bu ne? Yeşil. Tövbe tövbe. Bak korkuyorum ya. Biraz dinlen. Yarın için ihtiyacın olacak diyor. Bunlar hariç, ooo çok kişilenmiş. Hadi gel. Next night is in. Noodle mı? Evet ya, noodle çekti canım. Ya ben yerde yatmak istiyorum. Yerde yatabilir miyim? Burası benim yatağım, haberiniz olsun. Tamam, hadi bakalım. Ne oluyor? Ne oluyor? Yeşil uyanmış gibi görünüyor. Sanırım orada olduğunu biliyor. Yeşil kim? Onun için endişelenmene gerek yok ama kör. Seni göremezse seni yakalayabilir diyor. Anlıyorum. Seni görmezse seni yakalayabilir. Şimdi ne bulacağız? Ha, şundan backpack. Backpack değil, pack. Herkese yolu yanlış gösterdim. Allah! Bismillahirrahmanirrahim. Lütfen. Lütfen git. Buraya ben geldim. Buraya ben geldim. Vallahi ben geldim. Dog. Dog. Kaç kaç kaç. Allah'ım. Çocuk öldü benim yüzümden. Geliyor. Geliyor geliyor. Mavi okları takip et, yemek paketlerini bulun. Tiyatroya geri götür diyor. Ya lütfen git. Burası neresi? Ha, yemek paketi. Neyse arkadaşlar, ben bugünkü videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı seviyorum. Hoşçakalın.